Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapacağız? Bugün Albay Ruff'ı alacağız. En sonki videomu şuradan izleyebilirsiniz. Brawl Pass'i aldığımız için Albay Ruff'ı alacağız. Albay Ruff'la özel bir görev gelecek. 1000 jetonluk. O 1000 jetonluk görevi yapacağız. Şimdi videoya geçelim. Burada hala çıkmayan 3 tane karakterim var. Albay Ruff'ı alacağız. 3 karakter hiçbir şekilde çıkmıyor zaten. Hemen şuradan ilk önce Albay Ruff'ımızı alalım. Ve Albay Ruff çıktı. 3 tane karakterimiz eksik yani şu an. Hemen güç puanını Albay Ruff'lara kullanalım. Albay Ruff'lara tık tık hepsini kullanalım hızlı hızlı. Bunu gel kullan. Mega kutumuzu açalım. 2 yazdı. Ve aksesuar güzel. Hiç beklemediğim bir şey oldu. Tekin aksesuarı çıktı. Hemen buradan gelip Albay Ruff nerede? Albay Ruff'ı güçlendirelim. Bakalım ne kadar güçlendirebileceğiz. Güzel. 6. seviye kadar güçlendirdik. Bu 1000 jetonluk görevi yapacağız. Tek hesaplaşma moduna giriyorum. Hemen şu robotumuzu patlatalım. Çok güzel. 7 yükü var bitin. Şunu şöyle bir ateş edelim. Şöyle şöyle ve güzel. İlk 10 puanımızı aldık. Kaldı 14 maç. Hemen şu robotu patlatalım. Gene bitle birebir kalmışız. Hop, son bir vuruş daha. Güzel. Bitin kaç yükü var? 8. Hemen şuradan patlatalım. Güzel. Süper. Nerede bu? Aha. Bo var 11 yükle. Of. Ama bayağı hasar verdik. Şuradan kaçarken şöyle vursak. Bir de şöyle. Şuraya da aksesuar. Hop. Aa, çok güzel be. Güzel. Şuradan dönüp şu iki tane yükü alırsak. Oo, bu var. Rahat şekilde alırız büyük ihtimalle. Acele etmeyelim. Şunu hemen yok edelim. Sevdiğim karakter ya. Oynanışı güzel yani. Zevkli. Sıkıcı bir karakter değil. Bunun da işi bitti. Nereye kaçacaksın? Nereye kadar? Nereye kadar kaçabilirsin ki yani? Güzel. Nereye kadar kaçacaksın anlamadım ki. Nereye kadar yani? Kaçmakla bir şey elde edemiyorsun. Güzel. Kaldı 10 maç. Bak gene kaçıyor ya. Oğlum niye kaçıyorsunuz? Oynamak için geldik ya. Gel buraya gel. Gel korkma gel.
Kaçıyor adam ya. Öyle bir şey var mı ya? Robotu öldürsün inşallah. Robot öldürürsün ha. Bu gidişle. Neredeyse robot ölecekti yani. Güzel. Şuradan şöyle. Az kaldı be. Ay. Neyse 3. oldum. Kazanmış sayılıyor muyum ya? Aynen. Güzel. 7 oldu. Şu robotu da patlattık. Nerede bunlar? Hey, Allah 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 ya. Üçüncü olduk ya. Neyse. Gene kazanmış söylüyoruz. Bana gelme. Heh. Of, onu patlatırsa sıkıntı ama ya. Hadi be. Hemen şunu alıp of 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 of. Az kaldı. Oh be. Uf. 9 oldu, güzel. 5. Şunu şuradan öldürdük. Güzel. Of of of, ama. Ama. Allah Allah Allah. Oo. Nereden çıktı o ya? Dördüncü olunca aa güzel. Gene kazanmış olduk. 10 galibiyet oldu. Şunu şu şekilde. İşimiz çok zor ya. Nasıl öldüreceğim bilmiyorum. Of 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 yapma be. Kaçıncı olduk be? Birinci mi ikinci mi? İkinci ya. Neyse kaldı 4 maç. Savaş topu oynayacağım ya artık. Hop. Şu bir. Oğlum hadi gidin atın be. Güzel, şunu da öldürdük. Şu duvardan atabilir miyiz? Adam geldi ayağım elimden aldı ya. Oğlum atsanıza. İlla ben geleceğim atacağım ya. 400 canla. Oh. Ve 1000 jetonu aldık. Süper. Gördüğünüz gibi 1040 jeton geliyor. Şunları açalım. Belki bir şey çıkar. Şu altını alalım. Şu büyük kutulardan bir şey çıkar belki. Albay Ruff'ın güç puanı. Buradan Albay Güç'ün güç puanı çıktı. Bu kadar. Evet, bugünlük videomuz bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Buraya kadar izleyenler için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.